Selam arkadaşlar, merhabalar, iyi seneler herkese, esenlikler.
Evet. Selam dostlar. Bugün böyle bir ateş başında muhabbet yapalım dedik. Burak bu videodan önce yayınlarız muhtemelen. Abi dedi böyle bir soru cevap videosu yapalım dedi. Onun yaptığı videoyu çektik. Arkadaşı da konu mankeni olarak <laughs> buraya oturtturmuş aldık. Ay, ay. Evet, bu videoyu sen yap bakalım. Hadi sen bir şeyler sor. Öyle konuşalım, bir muhabbet edelim.
Yılbaşı nasıl geçti senin için? Ne hissettin?
Yıl boyu.
Bir değişiklik hissettin mi?
Yıl boyu.
2025-2026.
Ha. Vallahi 2025 aslında ben çok eğlendim. 2025 benim için eğlenceli bir yıldı. Güzel bir yıldı. Eğlenerek geçti. Gerçekten de güzel geçti diyebilirim. Kötü tarafı parasız bir yıldı. Yani burada hep beraber süründük. Yalan mı yani?
Evet. <laughs> Halen daha devam. <laughs>
<laughs> Hala daha devam. 2026'nın da çok da böyle bir şey geçecek gibi görünmüyor.
Evet, evet. Benim de hiç umudum yok doğrusu.
Öyle bir yok. Burakcan sen hadi bize çay getir. Ondan öyle de bir şey yok gibi.
Evet. Bir gecelik eğlendik ya. Ben var ya, enteresan ya, insanlar abi coştu, uçtu.
Hayırdır, bir gecelik ilişkiler mi yaşıyorsun? Bir gecelik eğlendik nedir ya?
Hayır ya, yani 2025'i komple anamızı ağlattı, bizi perişan etti.
Aa,
Bir gecede hepsini unuttuk ama o eğlen oyla sanki hiçbir şey olmamış.
aa. Ya yapacak bir şey yok. Yıllar geliyor geçiyor Mansur ya. İşte Antalya'ya geleli 4 sene bitirdik herhalde değil mi?
Oldu mu? 3 mü? 4 tabii.
2023'ün başında geldik ya.
Tabii tabii. Tabii.
2026 3 seneye bitirdik yani.
3 yıl. 4.
3'ü bitirdik, 4.
yıla giriyor.
yıla geldik yani.
Evet.
Böyle zaman geçiyor ya. E sen ne yapıyorsun?
Evet.
Şimdi ben epeydir böyle artık çok da fazla gelemiyorum buralara. Dışarıda böyle buradan para kazanmayınca başka bir işlerle uğraşalım, böyle emlaktır, memlaktır, araba alalım, satalım falan filan, galerici gez, bilmem ne gez. Böyle takılıyorum arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani artık.
Evet, hasret kaldık. Sizle beraber geliyoruz biz de.
Hasret. <laughs> Ben de çok şey yapamıyorum, gelemiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi video niye çekmiyorsunuz diyorlar. Yani de bakayım.
Çekemiyoruz.
<laughs>
A'yı bulamıyoruz.
Yani yokum burada, yokum yani işin açıkçası. Ya bak portakallar oldu. Yani bir portakal toplayalım falan. Yani adam tutsam toplattırsam parasını kurtarmaz. Varsa portakal ihtiyacı olan buradan izleyicilerimize davet edelim. 150 tane ağacımız var arkadaşlar. Gelin çuval çuval böyle toplayın götürün yani. İsteyen herkes gelebilir, toplayabilir. Evet, evet, köpeklerde durum nasıl?
Köpekler de iyi. Yine ufak ufak birkaçında kaşıntı var.
O kaşıntı olanları o ilaçla çözeriz.
Onlar topyekun yapacağız onu. Bir yağmur yağsın, yerler bir ıslansın.
Wolf herhalde Blondie ile eşleşmede.
Evet evet, eşleşmede o 2 gündür.
Ondan sonra narkozum yine böyle bir ayağa sekmeye başlamış.
Evet.
Şey toparlandı.
CC toparlandı çok şükür.
JJ toparlandı. JJ'nin bayağı da bu şeyden, Leishmania'dan dolayı insanların kimse de ilaç falan bulamıyormuş yani. Biz bir video koyduk.
Tabii tabii.
Çok insan ilaç aradı istedi.
Evet.
Arkadaşlar bu ilaca ulaşamayan arkadaşlar buradan tekrar söyleyeyim. Ya böyle videonun altına mesajlarda yazmanız benim için bir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Ben sizi nereden bulacağım? Biz seni nereden bulacağız diyorsanız biraz böyle yani sana nasıl ulaşacağız diye mesela adam videonun <laughs> altına yorum atıyor. Oğlum bana nasıl ulaşacaksın işte? Ben video çekmiş koymuşum. Oraya gireceksin. YouTube kanalına tıklayacaksın. Orada hakkında diye bir yer var. Telefon da var. Mail adresi de var. Her şey var. Yani bana ulaşan herkese ben dönüyorum. Şimdi adam oraya yazmış size ulaşamıyorum. Yani nasıl ulaşamıyorum bana ya? Bana dünyanın her yerinden ulaşıyor insanlar. Amerika'dan herif bana ulaşıyor.
Evet evet.
Sen nasıl ulaşamıyorsun? Ben anlamıyorum yani.
O aklına mı gelmedi acaba hakkında ya tuşlamak ya da bilmiyor muydu?
Bu nedenle ciddi. Abi ciddiye almıyorum. Şimdi bu ciddi bir hastalık. Yani ulaşan arkadaşlara göndertiyoruz yani.
Kesinlikle çok, kesinlikle çok ciddi.
Ama hani şimdi oraya yazıp da ulaşamıyorum dersen de kusura bakmayın yani sadece geçmiş olsun demekten başka da bir şey yapamıyorum arkadaşlar sizin için. Evet.
Kötü bir hastalık.
Bu sene neler planlıyorsun?
Çok şükür.
Var mı eşleşme, çiftleşme, yarışma kafanda? Hangi köpekleri götürmek istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Bundan sonra bu işler senin bak. Ben bunlarla uğraşmayacağım. Planda ne var?
<laughs> Dur. Şimdi abi sorunca hiçbir cevabım yok. Bunlara oturup planlayacağız, ondan sonra cevabını veririz abi.
Mayıs'ta Antalya'da yarışma var. Hangi köpekleri götürmeyi planlıyorsun? Hangi kategorilere?
Baf'ı götürürüm yine, narkozu götürürüm. Ondan sonra Lego Baba'yı götürürüm.
Lego Baba'yı. İyi. Lego'yu niye götürüyorsun?
He?
Genç köpekler var burada mesela. Hakem değerlendirmesi olmalı.
Tamam.
Molly var. Madonna var. Ondan sonra Nil var.
Madonna var, Nancy var, Neil var. Onlar
Mesela bence bunları bir götürüp bunlara bir değerlendirme alman lazım yani.
tabi tabi onları mecbur alacağız zaten.
Önce bunları götürmen lazım. Piyangoya böyle şu köpekte iddialıyım dediğin götüreceğim. Buff'ı götürebilirsin. 6 yarışma 6 şampiyonası var.
Yani
Buff yarışır. Buff'ı götürebilirsin.
gençleri mecbur zaten sokacağız abi.
Gençleri götür ama bu da para kardeşim yani. Oraya da para veriyoruz yani.
Tabi tabi. Kesinlikle bedava bir şey var mı?
Yani yarışma dediğin de bedava değil yani. Para veriyoruz. 10 köpek götürsek 6 yarışma var.
Zaten
3 gün 6 yarışma.
zaten pahalılık yönünden zaten aldı başını gitti ya.
Batarız orada yani.
Akıl sır ermiyor.
Senin saçları da yaptırak mı lan?
Benim çok kısa abi. Olmaz.
Tam kısa yaptırırız.
Bana gitmez ha?
Kısa, kısa rasta yaptırırız.
Beni döverler abi ya.
<laughs>
<laughs> Ulan bu çirkin adama böyle model yapmışsınız diye taşlarlar beni.
Bir şey olmaz lan. Ne olacak?
<laughs> Aynen.
Kendimi yalnız hissediyorum. Şuraya gelince seni görür rahatlarım içerim.
Değil mi? Bir tane kurban lazım doğru.
Tabii canım. Tabii tabii. Kabile büyüsün.
<laughs> Kurban seni kurban etti.
Sen de beni et. Ben yapsam da şöyle ortadan şöyle kalın bir tane, şu yanlardan da bir tane. Anca saç buna yeter.
Kalın bir tane mi? O zaman sen şey yap, rasta yaptıracaksın sen.
Rasta ne abi?
Rasta işte kalın yapıyorlar ya böyle.
Ha hayır hayır hayır.
Kafanda böyle bok gibi duruyor işte böyle.
Hayır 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 istemiyorum onu abi.
O işte kalın dediğin ne ya? Ne yapacaksın?
Hayır hayır anlamadın. Örgü kalın. Tek böyle şurada kalın bir örgü. Böyle ortada. Şuradan da bir tane yeter.
Evet.
Babam bana elhamdülillah.
Aşk hayatın nasıl gidiyor? <laughs> Elhamdülillah.
<laughs> Evra ne diyor? Kurbacı elhamdülillah.
Serdar diyor onu. Elhamdülillah.
Ha dürülli diyor aynen. O da kayboldu gitti ha, değil mi?
Buralarda ya geldi.
Görüştün mü hiç? Görüşebiliyor musun?
Görüştüm.
Ha iyi.
Uzaylılardan mesaj alıyorum dedi.
Eyvah.
Ha, bu aralar dedi.
O raddeye varmış yani.
Varmış varmış.
Eyvah.
Öyle işte çılgın dostlarımız var yani. Çılgın partilerde çılgın dostlar.
Eyvah eyvah.
Epeydir bunu yakmıyorduk ya. Nereden çıkardım buldum bunu, aklına geldi.
Ya belim çok ağrıyordu da dedim biraz ısıtayım kendimi. Belimi sıcak tutayım.
Şeye bin, arabaya bin. Koltuk ısıtmayı aç oğlum sen de.
Nerede her zaman nerede geliyor?
<laughs> Arabaya bin, koltuk ısıtmayı aç.
<laughs> Ya doğru diyor.
Otur arabada çalıştır. Bundan da
Elektrikli battaniye hiç aklıma gelmiyordu. Bu gece onu takayım da.
elektrikli battaniye mi?
He.
Gece elektrikli battaniye mi sarılıp yatıyorsun?
Hayır hayır. Kurmançı dedi de dedi elektrikli battaniye kaslarını sıcak tutar rahatlarsın belki. Aklıma girdi. Bu gece bir deneyeyim.
Ha, doğru.
Faydalı dostlarımız var. Allah razı olsun.
Şey yap. Böyle 5 litrelik damacanaya sıcak su doldur. Birini böyle sağ böbreğine koy, birini sol böbreğine koy.
Soğusun. Vallahi Burakcan dün gece öyle yaptı ya.
Ortaya böyle.
2,5 lira sıcak su.
Yaşlanıyor mu lan?
Ha?
Yaşlanıyorum bence.
Yaşlandık tabii abi, neyimiz kaldı? Bizim hayatta olmamız bile mucize abi bu kadar platinle.
Ben bu sene fark ettim yani yaşlanmaya başladığımızı.
Aynen. Aynen.
Ama yok, giderim var ya.
Spor, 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 spor.
Giderim var. Ondan sonra spor yaptım bak 80 kiloya düştüm.
Evet. Ben de yapamıyorum işte, geriye düşüyorum abi.
Seni ameliyat ettireceğiz.
Yani geri.
Ameliyat parası toplamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Dedeye yardım edelim.
<laughs>
<laughs> Dedeye yardım edelim. Ameliyat parası toplamaya çalışıyoruz. Kolundaki tendonlar koptu. 9 kaplan gücünden 3 kaplan gücüne düştü arkadaş.
Vallahi bir çeyreğe düştük abi ya. Çok kötü ya. Hiçbir hareket yapamaz oldum artık.
Değil mi?
Tabii.
Nerede o eski günler, çimento torbasıyla 7. katlara çıkmalar değil mi?
Sen ne diyorsun abi ya? Yemin ederim.
Hı.
Vay be.
Şey anlatsana. Şu nerede çalışırken çimento torbalarını böyle
<laughs>
<laughs> Ha, oraya anlat.
Isparta Uluborlu. Kooperatif, dedem kooperatif işi almış. Fayans mozaik işlerini yapıyoruz. Perde, pencere podyeleri falan, merdiven. VC yok. Yan tarafımızda da hemen şöyle binayla arası 10-15 metre anca. Ama yukarıdan atınca lap diye tam denk geliyor.
Biraz yani. WC yok. Biz de en üst kata çıkıyoruz. Söyleme sahip.
He.
<laughs> Çimento kağıtlarının içine hacetimizi gideriyoruz.
Sıçıyoruz diyor ya.
Bir atıyoruz kanalın içine. Lap! İnşaatta artık herkes bunu biliyor. Ha biri hacetini giderdi. Pat diye ses gelince.
Biri sıçtı diyor yani. Güp. Ulan ne adamsın ya.
<laughs> Öyle ya. Su varken iyi, su olmayınca kötü.
Ne yapacaksın?
<laughs>
Çimento torbasıyla da silinmez. Adamı keser atar ya.
Ya su götürüyorsun, taharet yapıyorsun canım. O bir türlü nereye abi ya?
Değil mi?
Kestane çizdirirsin abi ya.
Ağzını bağlıyor muydun?
<laughs> Duman. <laughs> Aynen aynen. Öyle ya.
Ay.
Atışımız 10 numara olmuş. Hiç sekme yok. Direktmen kanala. Pat.
Aynen.
Bir de orada izin istiyorum bir gün.
He.
Diyorum çocuğuz da işte bir eve gideyim geleyim.
He.
İzin vermiyor.
Kim?
Babam.
Bak sen. Oğlum senin ama şeker gibi adam lan.
He. Evet iş daha önemli abi.
<laughs> İşte.
<laughs> Eniştem var, Tayfun var birader.
Az şöyle gel, dumana gel.
Tayfun var, eniştem var. Dedim bunlara ben kaçacağım.
He.
Öyle deyince bunlar hepsi paraları saklamışlar. <laughs> He he he, aynen.
He, çalacak da gidecek diye.
Neyse kafaya koydum ben kaçmam lazım.
He.
Gittim bunlar benden önce gitmişler yazıhaneye abi.
Kaçıp ne yapacaksın? Nereye gidiyor? Yani sebep.
Eve geleceğim ya.
Anladım tamam, ne var evde ya?
Çocuğuz ya. Geleceğim özlemişim işte çocuğum ya.
He.
İnşaatta gözümüzü açtık inşaat.
E.
Gideceğim bir iki gün kalacağım geleceğim. Stres atacağım rahatlayacağım. Ulan yok izin yok. Bunlar gitmişler yazıhaneye tembih etmişler. Böyle bir de kafayı da sıfıra vurmuşum abi usturaya.
E.
Böyle böyle dazlak biri gelirse ona bilet vermeyin. <laughs> Evet. Gittim yazıhaneciler bilet vermedi. Eşkal belli. <laughs>
Ne dediler?
He?
Ne dediler?
Dediler baban geldi tembih etti. Dedi bizim başımızı derde sokma kardeş sana bilet yok.
He.
İyi.
Kürtlerle uğraşmıyor.
He. Ulan abi 60 kilometre.
E.
Uluborlu'dan Isparta yol ayrımına kadar abim. Ulan kimse beni almıyor.
E.
Tip bozuk.
E yani.
Ben olsam ben de almam o tipi.
Ya tip bile değil.
Tip bile değilim. Tam geldim Isparta'nın girişi. Artık ayakkabı ayağımda da o eski yumurta topuklar yok mu abi?
He.
Kösele onlardan var.
He.
Artık tahammülüm kalmadı. Ayaklarım su toplamış. Narın dikeni var ya abi. Narın dikeniyle patlattım onları.
Oo.
He. Onları da aldım elime artık. Çıplak ayakla gidiyor.
Sonra?
Sonra gazinodan çıkmışlar abi. Personel. Gazino personeli. Ondan durdular. Aldılar beni.
İnsan evladıymış yani.
Ya keşke almasalardı abi. Hayatımda o kadar var ya. <laughs> Taşa geçirmemiş. <laughs> Ulan ya adamlar var ya bildiğin var ya taşak olanı gibi eğlendiler böyle Isparta'ya kadar. Isparta'ya gittim, otogara gidiyorum. Kimse bilet vermiyor, param yok diyorum. Beni gönderin, gitmem lazım. Oraya gidince veririm bilmem ne yok. İstasyona gittim. Trene kaçak bindim.
He.
Tabii. Artık o kadar yorulmuşum. Bak gözümü bir açtım, bir uyumuşum. Tekli koltukta. Gözümü bir açtım baktım Nazilli gar yazıyor abi.
Hemen ineydin.
<laughs> Hem indim hem ayakkabılar kaldı mı trende? <laughs>
Ayakkabıları diye bıraktın.
Ayaklarım patlamış. Çıkardım ayakkabıları. Elimde artık ayakkabılar.
Trende bilet soran olmadı mı?
Uyumuşum. Kimse kaldırmadı. Kaldırsan olacak artık binmişim. Allah razı olsun vallahi. Hiç kimse bir şey demedi. İndim çıplak ayak. Abi sabah körü. Meydan lokantası mı diye.
Hmm.
Gittim oraya, arkadaş orada çalışıyor. Dedim Erkan ölüyorum. Dedim <laughs> ayakkabıların nerede? Dedim uzun hikaye. Sen bana bir terlik ver. <laughs> Hiç unutmuyorum. <laughs> Mavi naylon eski terlikler var ya böyle delikli delikli onlardan.
He. He he.
Tak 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 tak.
Burak sen bir çay getir oğlum.
<laughs> Neyse abi 3 tane çorba içtim.
Ee,
Ölüyorum açlıktan. 2 gündür yoldayım. Açlısız. Para yok, bir şey yok.
e.
Karnımı doyurdum. Ondan sonra tren yola çıktım. Ver elini Yeşilyurt.
Sonra
Gittim eve. Anamı aramışlar. Eve alma onu. Nasıl alma?
alma herifin ayaklar paramparça ya. Nereye alma yani?
Ben artık yürürken yürürken böyle yürüyorum bak abi.
<laughs> Oğlum filmi çekilse olur yemin ederim.
<laughs> Yemin ederim olur.
<laughs>
Artık ayaklarım altı yok, böyle yanlara basarak gidiyor abi. Öyle ya.
Değil mi?
Çocuğuz inşaata götürüyor. Çocuk arkadaşlarım geçiyor önümden.
He.
Eşeğe binmişler hepsi.
Eşeğe binmişler.
Biri ikisi üstünde, abi 20 tanesi peşinde koşuyor.
Ama önceden de o şeyde perşembe günleri bütün köylüler eşek, katır, at tamam mı?
Tabii tabii.
Ne geliyordu o şeyde önceden bir ara oraya şey eskiden oraya atlara nal falan çakarlardı orada.
Aynen. Aynen, aynen. Nalbatlar vardı.
Ondan sonra bir şey Nalbantlar Çarşısı gibi bir yerdi orası. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum.
Evet, evet.
Çok eşek gelirdi böyle. Ben de yazın böyle geldim mi o dayıoğluyla giderdik oradan eşekleri çözerdik böyle az binerdik geri getirir aynı yerine bağlardık yani. Ya şey de kalmadı ya hani böyle at eşek işte binelim bilmem ne yapalım. Ya böyle yok nerede bineceksin şimdi? At binmeye para veriyorsun. Gidiyorsun çiftliğe at biniyorsun.
Aynen.
Eskiden öyle miydi? Gidiyordun çözüyordun herifin eşeğini alıp bir gezip geliyordun yani.
Hayır ya.
Yakalanırsan dayağı yiyorsun. Yakalanmazsan biniyorsun işte.
Tabii tabii. Oo, hem de ne dayak. Artık bütün eceler, ece bizim burada çingenelere ece diyorduk. Hepsi alışmıştı. Kimin atı eşeği eksikse diyordu tamam abiş almıştır.
Değil mi?
Getirir o. He.
Vallahi.
Babamın malı gibi ulan hiç çocuğuz da ne adam beni yakalayacak da orakla kafamı koparacak, kolumu bacağımı kıracak. Yok ki öyle bir şey. Sen babanın malı gibi git ahıra, adamın atını al, eğerini tak, çık.
2 gün sonra <laughs> atı götür oraya.
2 gün ovada geziyor muydun sen atla?
He?
2 gün atla mı geziyordun herifin atıyla?
He he, herkes beni bırakıyordu. Bir de okula gidiyordum. Kirayla ha.
Kirayla ne demek lan?
He, sakız, makız bilmem yemek, ekmek, toz ne olursa bisküvit. Turla onları bindiriyordum. <laughs>
El alemin atıyla.
Ticaret yapıyordum bir de. <laughs> Öyle ya.
Gelmiş geçmiş eski günler.
Evet, evet. Güzeldi ya. Vallahi.
Ya öyle gençlik işte bak. Şeye gittik. Asubay okulundayız böyle komik bir şey anlatayım sana. Orada şey yok. Babam işte bir para verdi gittik parayı da çaldırdık falan filan.
Aha.
He. Ondan sonra <laughs> o 5 kuruş para yok. Yaz günü millet şimdi dondurma yiyor böyle. Oğlum bir bardak soğuk su yok. Tamam mı? Böyle kaldık şeyin içinde. Kalabalık. Herkes böyle etrafına bakıyor zaten. Çocuksun. Özel kuvvetlerden emekli oldu. Mahmut Sait Deniz. Ondan sonra bir de Barış Koç, baktık bu iş böyle olmayacak. Dedik oğlum bu şişeler depozitolu kola şişeleri. Dedik şişe işine girelim dedim.
<laughs> Nasıl?
Tamam mı?
Şişe toplayacağız.
Bana şişe toplayalım. Yukarıda da böyle şey var. Asteğmen kurs bölükleri var. Asteğmenler de geliyor böyle bir şeyden de haberi yok böyle. Mahmut Sait böyle düdüğü bir öttürüyor. Hop diyor toplanın diyor. Herkes elindeki kolayı molayı falan böyle bırakıyor gidiyor. Biz hemen koşturuyoruz böyle bütün kola şişelerini topluyoruz. Bazıları yarım oluyor. Onları içiyoruz böyle. <laughs> Tamam mı? Neyse kola şişelerini milletin sırasının altı böyle kitap dolu. Bizimkiler kola şişesi dolu. Sonra işte kantincilerden boş kola şişelerini kasayla iade ediyoruz. Oradan kola şişelerinin depozitosunu alıyoruz.
Evet.
O depozitolarla 3 kişi poğaça paramız çıkıyor. Poğaça alabildiğimizden de sabah kahvaltıya inmiyoruz böyle, tamam mı? Biraz daha yatıyoruz böyle. Poğaça paramız çıkıyor, çay paramız çıkıyor. Bir pakette Monte Carlo sigarası alıyoruz.
Yakayım mı?
Bir pakette Monte Carlo sigarası alıyoruz. Monte Carlo sigarasıyla 3 kişi geçiniyoruz. Bu Barış Koç da Kayserili. İzler belki bu videoyu. Dedi ki oğlum dedi para niye sende duruyor dedi. Ben dedi Kayseriliyim dedi. Para işini dedi ben daha iyi bilirim dedi. Bundan sonra dedi para dedi bende dursun dedi. İyi dedik biz de. Hadi dedik para sende dursun madem. Parayı Barış Koç'a verdik. Oğlum çay içeceğiz. Barış Koç piyasada yok.
<laughs> Kasa onda.
Tamam mı? He, paraları vereceğiz. Tamam mı? Çay parasını adam da orada şeyde okulda askerde çay ocağını işleten öğrencisin ya çay verdin herif parayı vermeden çay vermiyor. Barış Koç yok. Hemen böyle bir 10 dakika ara oluyor dersin arası işte istirahate çıkıyorsun. Bu arkadaş şeyi vermiyor. Kendisi kayboluyor. Bir baktım böyle gitmiş orada ağzına böyle poğaçaları iki iki depiyor böyle çayla.
Eyvah. <laughs>
Şerefsiz.
Ondan sonra okula şey getirdiler. Kola makinesi getirdiler. Tamam mı? O koca kola makinalarından. Abi bizim iş durdu. Herkes teneke kola içmeye başladı.
Değil mi?
Tamam mı? Ona kimse şişe kola içmiyor. Atıyor oradan parasını. Tırlınk oradan kola düşüyor. Alıyor, atıyor, foş içiyor. Ne yapıyor? Alüminyum işine girecek halimiz yok orada yani. Kola şişesi <laughs> toplayıp da dur şunları eritelim, bir alüminyum kalıp dökelim diyecek durumumuz da yok. Dedim arkadaşlar bu iş böyle olmaz. Dedim kola makinalarını bozuyoruz. Hepsinin içine kağıt tıkıyoruz.
Allah Allah.
<laughs> Bütün o şeyi geziyoruz. Böyle Polatlı'da, Topçu Okulu'nda bütün şeylerin içine kağıt tıkıyoruz. Bütün makineler bozuluyor. Geliyorlar ertesi gün yapıyoruz. Bir daha bozuyoruz hepsini. Ertesi gün yapıyoruz. Bir daha bozuyoruz. Öyle öyle işte kola şişesiyle. Bir de ben gottikçilik yapıyordum orada.
Ben de çok yaptım ya.
Ya para yok oğlum şimdi ne yapacağız şimdi? Adam böyle ya böyle bu işin şeyi de çoktur mesela. Şimdi bu sigara böyle yanıyor ya. Bakarsın kim mesela Marlboro içiyor bellidir böyle, tamam mı? Gidersin adam mesela kısa Marlboro uzun Marlboro içiyor. Dersin ki böyle yanına gidersin. Ateşi versene lan dersin, tamam mı? Sigarayı versene dersin, ateşi alayım. Alırsın. Ondan sonra böyle yakarsın, tamam mı? O yeni yaktığı Marlboro'yu böyle ucundan yakarsın. Ağzına alırsın. Sonra böyle ona verirsin. Gidersin, o fark etmez zaten, muhabbet falan ediyordur. Monte Carlo'yu Marlboro diye içer. <laughs> Monte Carlo'yu Marlboro diye içer yani. Sonra böyle yerden yarım kalan sigaraları falan, benim tıraş kutusu vardı. Tıraş kutusunun içine böyle naylon koyuyordum. O sigaraları dolduruyordum içine. O sigaraları içerdim. Oğlum askerlikte şey yok böyle. Kantine sigara gelir kardeşim haftada bir gün. O akşam biter o sigara.
Değil mi?
Ondan sonra duvardan atla, telden atla. Herkesten böyle paraları toplardım. Her paketten 2 sigara. İşte sen ne istiyorsun? Marlboro yaz işte. Mansur bir paket uzun Marlboro istiyor. Alırdım, duvardan atlardım, giderdim, kaçardım. Herkesin sigarasını alır gelirdim. Her paketten 2 Marlboro alırdım. Her paketten 2 sigara. Kim ne içiyorsa. Ondan sonra tek tekçilik yapardık Burak Üttü'yle. <laughs> O da satardı sigaraları. <laughs> Ben gider sigaraları alır gelirdim. O da tek tekçilik yapardı. Oğlum böyle böyle geçindik, böyle böyle yaşadık yani.
Öyle ya. Evet.
Şimdi durumumuz iyi. Allah'a şükür.
Çok şükür.
<laughs> Allah'a şükür.
Kotik içmiyoruz.
<laughs> Koptuk içmiyoruz, yerden toplamıyoruz yani. Allah binlerce kere şükür olsun ya. O günlerden bugünlere geldik yani.
Öyle öyle ya.
Artık paket alabiliyoruz kendimize yani. Ay, ay. Evet arkadaşlar, videoyu fazla uzatmayalım. Öyle işte eğlenceli bir video oldu. Anılar, hikayeler falan. Devam ederiz.
Ederim ederim.
Hadi görüşmek üzere.
<laughs> Anılarım deprendi vallahi.
<laughs> Hadi kanala abone olun. Görüşürüz.